Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin sevilen ismi Ebru Şahin ve Cedi Osman'da olacak. Maç öncesi Cedi Osman ve Ebru Şahin'in yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını kanalımda sizlere sunuyorum. Kocasına destek veren Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Herkes tarafından izlenen çiftlerin muhteşem görüntülerini kanalımda izlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.